Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Buradan yeni bir dünya oluştura basıyoruz. Dünyamızın adını Hesüyen koyuyoruz. Hesüyen, Heyüyen koydum yanlışlıkla, olsun. Hayatta kalma. Yapılar açık. Hileler açık. Nasıl spawn point çekeceğiz zaten, açık olması lazım. Bonus sandıkta açılı olsun. Zaten böyle kalsın. Kod mod yok bizde. Yeni dünya oluştur. Bu gerçekçi mod arkadaşlar. Size gerçekçiliğini gösteririm ben biraz sonra hemen. Hemen göstereceğim. Şu dünya açılsın. Şöyle bir yerde doğduk. Zaten güneş şöyle. Bakın. Suya bakın. Çok tatlı değil mi? Su. Su saydam bir su. Çok güzel. Arkadaşlar aha şeker kamışları falan var. Hemen bir bakayım. Hemen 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 hemen. Şeker kamışı. Piu piu. Kır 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 kır. Tamamdır, şeker tarifi açıldı. Arkadaşlar ben şöyle bir videoyu durdurayım. Tamam mı? Sonra şu beyaz odunlardan kırayım biraz. Sonra videoyu başlatayım. Tamam. Durdur. Arkadaşlar ben bir şey yapmayı unutmuşum. Minecraft'ta bonus sandığı almayı unutmuşum. Size bunu göstereyim. Bu nasıl bir çubuk dünyası? 24 tane çubuk. Sen ne yaptın? 2 tane elma, bir tane tat. Tamamdır.
Ya.
Ben bir videoyu durdurayım, yeniden başlatırım. Arkadaşlar bence yani yeter kadar toplamış sayılabilirim bence. Arkadaşlar bu arada benim şu an oynadığım sürüm 1.14. Yeni çıkan sürümden farkları olabilir. Yani normaldir çünkü 1.14 oynuyorum ben. En yüksek gerçekçi modda 1.14'ü buldum ben. Gerçekçi mod oynayasım geldi. Bakın su çok güzel. Arkadaşlar isterseniz bir zamanda bunun nasıl yapıldığını öğretirim size. Şuradan bir tane daha ağaç kırdım. Bence yeter. Şeker kamışları belki işimize yarar diye kırmıştım. Belli olmaz. Ya. Ay gül. Kırmızı boya yaparım ben bundan. Hemen. Aa, şurada maden varmış, bekle. Şurada bir tane daha. Aa, şeker kamışları var. Onları da koparayım. Böyle daha hızlı gidiyoruz. 9 saniye. 3 tane çıktı.
Ha, 17 tane şeker kamışım var. Ya. Öldürmem lazım. Aç kalmayalım. Çok zor durumda kaldığımda yiyeceğim, tamam mı? En zor durum. Bu niye yanıyor? Ha, lavaymış çünkü çok zevkli. Şuradaki madene mi başlasak? Birazcık. Madene ben girdiğimde kendimi kaptırıyorum çünkü biraz. Madene çok girmiyorum ben çünkü bayağı girdim mi çıkamıyorum içinden madenin. Arkamda da seyircim var. Şuradan şunu koyacağım. Şuradan. Şöyle mi? Yok. Aynen. Yaptım. 64'lükler geldi elime direkt. Şuradan şunu alalım. Şunun yerine şunu koyalım. Üstüne basıyorum 2 saatte. <clears throat> Ya. Şu varmış böyle diyorum, niye kılıç olmuyor? Heh. Hemen. Ya madem boşmuş ya. Ben de taş kırayım bari biraz. Taş kıralım, taş kıralım.
Taş kırı.
Ali sen sus. Taş kırıyoruz. Taş devri. Böyle bu taş. Nasıl? Ya bu yolun sonu yolu. Çok gitmek istemiyorum yani. Yoksa üstümüze şeyler düşecek. Envanteri koru da yok. Şunu kırdım. Bu da işime yarar, boş ver. Şimdi düzlük bir alan bulmam lazım benim biraz. Şöyle gezelim. Ben özellikle suyu sevdim. Neden bilmiyorum. Çünkü çok güzel. Şuradan cumburlop yapabilir miyim? Bekle, deneyeceğim. Tabii ki de. İnşallah ölmem. İşte.
Allah şükür ucuyla kurtardım. Aa, geberin, geberin. Balık öldürüyorum. Nefes al ver. Tak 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 köşeye sıkıştın. Benimsin. Domuz yemektense balık yemek daha mantıklı geliyor bana. Tamam. İyi, ineğimizi bulduk. Ya. Ha ya. İnekleri de ay, şunlara binmeyi deneriz eğer yapıp. Doğrusu eğer bulup eğerini yapıldığını hiç bilmiyorum. Şuraya mütevazı bizim küçük evimizi yapabiliriz. Ben çok artist ev yapmayı bilmem. Ben normal, havalısız normal bir ev yaparım. Yani. Şuraları temizleyelim. Hı, oldu. Şuradan şunu şuraya attım yanlışlıkla. Gölgemiz de var. Buradan da şunu şunu şuraya koyalım. Ha. Büyüklüğümüz şöyle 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 şöyle. Sonra genişletiriz zaten. Şöyle şöyle. Kırılacak ya biraz sonra. Şakir. Evladım. Şakir. Git. Yoksa seni öldürmek zorunda kalırım. Tamam. Ve bunun olmasını istemezsin Şakir. Evladım. Şakir evladım. Şakir. Ona da artık Şakir, tamam mı? Ben ona Şakir diyeceğim. Değilse de Şakir diyeceğim. Çünkü Şakir ismini çok seviyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Orta 2 boş, tamam. İki kapılı bir ev yapacağım. Çünkü iki kapılı evleri severim, tamam. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Kır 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 kır. Küçük ev yapmayı seviyorum ben. Mütevazı bir ev olsun yani. Son katı da çekiyorum. Şöyle bir kömür bulsaydık iyi olurdu da.
Üstü açık mı kalsın ne diyorum ben? Bekle, tamam bekle. Biraz açık yapacağım. Spider gelir mi hiç fikrim yok ama. Yani bence yeter. Düştüm aşağı bilerek. Ya aynı şey değilmiş bunlar. Koyacağım yere. Bayağı iyi koydum. Çok gıcık oldum. Yine. Şöyle koyacağım. Ben böyle daha çok seviyorum, tamam. Yeter. Kapı girişine karar veremem ben daha o kadar yani. Tamam, bence böyle daha iyi. Şu tepelerden biraz güneş ışığı alsın. Çok güneş kalmadı ama. Elma değil de ne yesem, dur bakıyorum. İnek eti bu. Şöyle şuradan. İnek eti değil de şunu koyacağım. Gül koyayım. Ben küçüğü koyayım o zaman. Hemen durun arkadaşlar. Şuraya T'ye basıp spawn point. Tamam, spawn point yaptım. Aman küçüğüm gitti. Gitti bitti gitti. Şuraya maden köşesi yapayım mı? İniyorum aşağı. Gittim ben. Şöyle inelim inelim, nereye kadar gidersek gidelim. İniyoruz.
Sınırsız var böyle. Alırız. Şimdi artık yanlara doğru kazabiliriz. Ya. Help. Help me. Ölürüm, ölürüm. Granit, granit bende kalsın, bekle. Kırık taş. Hayatım bu kadar. Bakın çok güzel delikler açıldı. Tamamdır. Okey. Şimdi ne yapacağız? Crafting table. Şunu şöyle. Şu şöyle. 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 Tamamdır. <gasps> Hayır, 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 hayır. Creeper, Creeper yapma. Creeper, Creeper. Allah belanı versin Creeper. Creeper. Tüm yaptığım her şey ettin Creeper. Aferin sana. Aferin sana. Ne ettin sen hindi buraya? 4 çıkışlı ev oldu bu. 4 değil 3. Ya oha ya, bu kadar kötülük başıma gelemez. Enderman. Gel lan, gel sen gel. 500 tane var, bu ne? Ne kadar bahtsız bir insanım. Aa! Patladı. Kaç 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 kaç. Peki ben onu öldüreceğim bu sefer bak. Taktiksel oynayacağım şöyle. Kaç kaç vur kaç vur kaç vur kaç. Taktik bu. İkine beraber vurun, kaç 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 kaç. Bunu ya patlama ya, patlama. Belki barut bulurum diye patlatmayacaktım ben onu. Gel lan gel, zaten neyim kalmış? Neyim var ki redden de abi.
Tamamdır. Okey. Nice, bence güzel. Karabaş sürüsü. Olsun, onlar bir şeyin başka bir şeyden. Patla lan. Patla lan. Lan senden mi korkacağım oğlum ben? Senden korkan senin gibi olsun, tamam mı? Gel lan şuraya. Gel lan. Ne oldu? Ne oldu? Atar tutar. Au, au. İyi attım tuttum ben. Bekle dur, ben canımı doldurayım. Baksana uçacağım bak, uçacağım uçacağım. Hava yolları geldi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sağ sol sağ sol. Pu. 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 Öldü. İşte bu. <gasps> Diğeri de varmış. İkincisi de varmış. Ya ben ne kadar belalı bir yere düştüm. Ama çok güzel şeyler var. Koyun falan filan var. Bekle dur, onları keseyim de. Hiç istemiyordum, olsun. Son bir sen de mi? Gelmesen de. Gelmesen şaşarım. Gel lan gel. Senden korkan sen gibi olsun. Geber git şuradan. Şurada bir tane daha vardı. Güneşin ilk ışıkları. Puh, geber. Dedim. Lanmış. Güneşin ilk ışıkları dedim. Son ışıklarıymış güneşin. Aa! Al işte ya. İşte bu da benim şansım. Tamam. Ha işte ocağım var. Lütfen o Enderman beni yakalamasın. Veya başka bir şey. Ah! Kaç. Kaç. Eşyalarımı almam lazım. Eşyalarım ve XP'lerim ve çarptım, tamamdır. <gasps> Buradaymış. Güzel. Mükemmel. Çok sevdim. Ah çok sevdim. Yalan oldu zalim geceler. Kaç dakika olmuş video? Bakayım. Oha, 17 dakika. Biraz sonra bırakacağım. Bekle. Şu madeni bayağı bitirmem lazım. Sömürteyim madeni. Aşağı ineyim. O bitmeyen maden. Videoyu bırakmamam için benden elimden geleni yapıyorum. Yeter mi? Ne diyorum? Şöyle bir yol açayım. Şöyle yol açtım. Oto zıplama açık kalsın, boş. Hemen oh yeah top boys. Dön dön. En son buraya geldik, tamam mı? Unutmayacağız. En son buradaydık. Arkadaşlar bir yandan sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.